Ya bırak çalsın ya Son 2 3 4 Bu ne biçim şarkı oğlum Tamam abla sakin ol başka bir tane çalarım Tabi efendim kodlarım Götüğün Değesi Ne arıyon lan ne var orada? Bokma! Oğlum orospusun lan sen! O... orası orospusun lan! Senin kadar orospusunu görmüyosun! Neden? Neden? <laughs> Öldün zaten! <laughs> gel buraya ya! Onu buna bilmek lütfen arıycan! Bunlardan bir dayak yedim bir dayak yedim! Sen ne yapıyorsun lan? Tipini siktiriyorsun! Oktay bir dakika! Bir sikeyim şunu! sen kimi sikiyorsun lan? Siz ne diyorsunuz lan? Oktay! Gel gel! Ben kızım. <laughs> Yine mi sen moruk ya? Kuşum demedim kızım. Ben yürü. Neyse sevdim ben bu çocuğu. Sesi tonu çok kalın. Aynen. Oğlum sen niye ağzını aç bayram derisi gibi konuşuyorsun oğlum? Ya kardeşim benim stilim bu kardeşim. Anladın mı? Benim Sikim benim burada. Benim Ki ver coşkuyu ver coşkuyu babalık dedim. Kızı vermedi Oğlum kızlara bak lan. Aaa. Aa. Başım. Aaa. Geri Aa. zekalı. Oğlum salak oğlum. <laughs> Bütün manyak insanlar bize mi denk geliyor? Kızım ben Light'ı sevmiyorum bunu bilmiyor musun? Ama ben seviyorum <laughs> Lan burada da mı Erhan ya? Burada mı ya? Abi. Ne komik lan <laughs> geri zekalı <yürü> <laughs> Salak es**k biz... Kaçıklar çok yakında sizlerle. 呵呵哈哈。<laughs>